Burcu Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Çok keyifli bir konumuz var bugün. Cilt gençleştirme uygulamalarını konuşacağız ve cilt gençleştirme uygulamalarında benim de en çok sevdiğim radyo frekansı konuşacağız evet. sizinle. Ee, öncelikle cilt gençleştirme uygulamaları neler? Biraz bunlardan bahsedelim mi?
Şimdi aslında birçok cilt gençleştirme uygulamaları var. E, fakat son zamanlarda benim de çok sevdiğim ve revaçta olan e, radyo frekans R F diyoruz. R F uygulamalarla ameliyatsız yüz gençleştirme uygulamalarını tercih ediyoruz.
Evet. Ee, peki sadece cilt gençleştirmede mi yoksa cilt tedavilerinde de problemli ciltlerde de R F teknolojisinden faydalanabiliyor muyuz?
Tabii R F'in birçok farklı teknolojisi var. Bunların içerisinde cilt tedavilerinin de uygulandığı teknolojiler mevcut. Ee, bizim tercih ettiğimiz genelde işte bu iğnesiz uygulamaları tercih eden, cerrahi yöntemlerden sakınan kişilerde ameliyatsız cilt sıkılığını artırma, gençleştirme, sarkık dokuları toparlama gibi uygulamalar.
Pe- Sevdiğim konu <laughs> çünkü tamam.
Peki şunu sormak istiyorum. Şöyle bir şey soracağım şimdi, sarkık dokuları iyileştirme falan deyince o noktada bir dakika devreye gireceğim. Çünkü şöyle kaç yaşından itibaren yapabiliyoruz? Yani sarkmalarda mı yapabiliyoruz sadece?
Hı hı.
Sarkmayı önlemek adına yapabilir miyiz?
Aynen öyle. Aslında yirmi yaşından itibaren, yirmi beş yaşından itibaren aslında kolajen üretimimiz bizim fazlasıyla azalır. Ve buradaki tü-, e, tamamen amacımız zaten kolajeni aktive etmek.
Hele ki sigara içenler dikkatle dinlesin, kolajen tamamıyla gidiyor.
Evet. Aynen öyle. Yani buradaki amaç, R F'le amacımız tamamen kolajen ve elastin liflerini artırmak. Onları tekrardan, e, üretir hale getirmek.
Daha diri, daha sıkı, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Yani o zaman aslında R F teknolojisi için ben de şunu savunanlardanım. Ee, çok ileriki yaşlara bırakmadan şöyle otuzlu yaşlarda başlamak oldukça faydalı kırklı yaşlara doğru ilerlerken yaş,
Kesinlikle.
Güzel bir
öyle değil mi?
Kesinlikle.
aslında cilt yatırımı diyebiliriz bunu. Yani hem cildinde problem olanlar hem de problem olmayanlar da gelecek adına cildine yatırım yapabiliyor bu uygulamalarla.
Aynen öyle.
Evet.
Daha sağlıklı yaşamak
Geleceğe yatırım.
Peki nasıl yapılır?
için.
Biraz uygulamadan da bahsedebilir miyiz?
Tabii şöyle, buradaki amaç tamamen ısıyla kontrollü bir şekilde uygulanan ısı yöntemiyle cilt ve cilt altı dokularda bir tamir sürecini başlatmak. Yani organizma biliyorsunuz hasar gördüğü noktada onarmaya başlıyor.
Evet.
Evet.
Burada kontrollü bir hasar mekanizmasını devreye sokarak ısı yöntemiyle oradaki onarımı başlatmak.
Hı hı. Peki sosyal hayata devam edebiliyor muyuz işlemle?
Hiçbir sıkıntı yok.
Ben çok iyi biliyorum ama tabii ki izleyicilerimiz bilmiyor.
Evet, evet. Ağrısız, acısız, e, uygulamadan sonra sosyal hayata engel hiçbir durum söz konusu değil. E, aksine cildinde daha bir canlı, parlak görünümle kişiler günlük hayatına devam edebiliyorlar.
Bu e, ciltteki canlılık, e, aydınlık görüntüyü hemen işlemden sonra görebiliyorlar mı?
Hemen anında görüyorlar tabii ki o sıkılaşmayı, canlılık, parlaklık anında hemen işlem sonunda görülüyor.
E, ve birkaç gün sonra etkisi artarak devam ediyor.
Şimdi tabii ki izleyicilerimiz e, can kulağıyla bizi dinliyor. Çünkü ciltteki parlaklıktan bahsediyoruz ama kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Evet.
Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet Burcu Hanımcığım, cilt gençliği deyince tabii ki parlak cilt deyince izleyicilerimiz büyük bir e, merakla bizi dinliyor. R F teknolojisiyle ilk seansta cildin aydınlık, gençlik, hmm. sağlıklı görüntüsüne kavuşturuyorsunuz. Peki çok merak edilen, şimdi şu anda da tam zamanıyken tedavilerinin cilt lekelerinde de faydalı mı R F teknolojisi?
Hı hı. Tabii kesinlikle sizin de söylediğiniz gibi şu anda mevsimsel olarak tamamen e, R F teknolojisiyle tedavilerin dönemindeyiz. E, cilt lekelerinde, akne, akne skarlarında, işte elastikiyet kaybında, her anlamda burada onarım sürecini zaten biz devreye soktuğumuz için her anlamda bir cilt iyileştirme ve gençleştirme olarak söyleyebiliriz.
Ben bu radyo frekans uygulamalarında şöyle bir örnek veriyorum. Karşılaştığım misafirlerle. Acaba doğru mu söylüyorum? Şimdi nasıl bizim vücudumuz, elimizi kesiyoruz, yakıyoruz. Nasıl kendi kendini iyileştiriyor? Aslında bunlarda da cilt altından kendi kendini yenileyip iyileştiriyor aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Yani dışarıdan herhangi bir
Pozitif hasar
Evet.
kimyasal uygulama yaptırmak istemeyenler, cerrahi uygulama yaptırmak istemeyenler ya da mesela aknelerde ilaç
veriyoruz dediğimiz. Kesinlikle.
Hı hı.
kullanmak istemeyenler, belki buna sağlıksal olarak engeli olanlar bu teknolojiden faydalanabiliyorlar. Hem de böylelikle bir alerji riski, işte herhangi bir e, riskli bir durumda söz konusu olmuyor herhalde.
Kesinlikle öyle. Hiçbir riski söz konusu değil. Zaten çok eski yıllardan beri güvenle kullanılan bir yöntemdir. Ee, cerrahi ya da işte enjeksiyon uygulamalarla herhangi bir tedavi istemeyenler de güvenle kullanılabilen alternatif bir yöntem.
Alternatif bir tedavi yöntemi. Peki kaç seans öneriyorsunuz ya da yapıyorsunuz?
Yani biraz o cildin problemine göre ama genelde dört altı seans arası işte yüz ve dekolte boyun bölgesinde, vücutta da kullanılan alanları var tabii ki.
Evet.
Vücutta da yine bölgesel incelme kısmında bize çok yardımcı oluyor. Yine orada da sekiz on seanslar gibi seanslarla çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Yani sadece sarkmalar cilt tedavileri değil, aynı zamanda bölgesel yağlanmalarda da e, kullan.
Tabii ki, tabii ki. Çünkü yağ hücrelerini küçülten e, özellikleri de var. Farklı başlıklara sahip olduğu için bu teknolojiler.
Hı hı.
Yağ hücrelerini küçülttüğünden dolayı bölgesel incelmelerde de bizim çok sıklıkla kullandığımız ve çok kısa sürede efektif sonuçlar aldığımız sistem.
Süper. Peki e, dekolte dediniz, boyun dekolteyi kadınlar maalesef biz çok ihmal ediyoruz.
Hı hı. Maalesef.
Yani aslında kremleri bile sürerken biraz şöyle dekolteye de sürsek büyük yatırım yapmış oluyoruz.
Evet.
E, özellikle bu göğüs bölgesinde olan o ince çizgilerde falan nasıl başarısı?
Hepsinde e, orada da yine aynı şekilde kolajen ve elastin lifleri tetiklediği için üretimini aynı şekilde yüzde nasıl bir sıkılaşma ve gerginlik sağlıyorsa e, dekolte bölgesinde, gıdı bölgesinde, boyunda aynı güzel sonuçları elde ediyoruz.
Peki bu kolajen e, ne kadar süre aynı randımanda çalışıyor peki? Çünkü gün geçtikçe yaşlanmaya devam ediyoruz.
Her şeyin kalıcılığını sorarlar ya, her işlemin.
Evet.
Bu işlemin de kalıcılığını merak ediyor muhtemelen izleyicilerimiz.
Ee, tabii. Yine yüz dekolte bölgesinde biz dört altı seans uyguladığımızda o altı sekiz aya kadar, dokuz aya kadar etkisini koruyor. Yani yılda bir kere, iki kere e, bunu bir hem geleceğe yatırım olarak hem de oluşan problemler daha da derinleşmeden, oturmadan müdahale anlamında bir veya iki kere yılda yaptırabilirler.
Yani ben e, teknolojileri seviyorum, özellikle cilt gençleştirme yöntemlerinde. Çünkü her zaman enjeksiyon tabii ki onlarda da e, mezoterapiler, işte botoksumuz, dolgularımız zamanı geldiğinde yapılmalı ama gerçekten teknolojide cihazların yerini bence hiçbir şey tutmuyor.
Evet.
Doğal yaş almak istiyorsak, yani o sıkılık, o dirilik olsun istiyorsak.
Kesinlikle.
Peki skar izlerindeki başarısı nasıl? İlk seansta yine sonuç alabilir çünkü o çukur görüntüden birçok e, genç rahatsız.
Tabii. Hı hı, hı hı.
Evet.
E, skar izlerinde de yine ilk seanstan itibaren göz görülür sonuçlar elde ediyoruz. E, ama yani burada az önce de belirttiğim gibi farklı bakımlarla mutlaka desteklemek gerekiyor.
Kombin.
Yani bir uzman görüşü almak gerekiyor
Kombin olarak evet, evet.
Yani anladığım kadarıyla R F teknolojisi de dokuya müdahale ediyorsunuz.
aslında mutlaka.
E, kombin tedavilerde de cilt bakımları mı yapıyoruz?
Evet, çünkü bu evet bu e, iş uygulama sırasında cilt altına e, o cildin ihtiyacına yönelik serumlar da gönderiliyor.
Hı hı.
Burada hem onların desteğiyle hem farklı bakımlarla aktif akneleri bastırarak, evet, bir yandan cildin işte onarım sürecini devreye sokarak cilt yenilenmesini sağlayarak, bir yandan da diğer bakımlarımızda baskılayarak çok güzel sonuçlar sağlıyoruz.
Hem de zaten cilt yenileniyor.
Evet, o zaman şunu diyoruz izleyicilerimize. E, radyo frekans teknolojisinden yani ciddi bir problem olsun olmasın ama leke, akne, gözenek, skar izi gibi problemler varsa ya da cildim güzel yaş alsın diyorsanız mutlaka yılda üç ya da dört seans. Doğru mu söyledim?
Ee, yılda iki kere yapılabilir. Genelde cildin problemine göre dört altı seans arası belirliyoruz.
Göre de seanslar. Hı hı.
Ee, sekiz dokuz aya kadar etkisini, bir yıla kadar da etkisini koruduğu danışanlarımız oluyor. Bu tamamen aslında kişiye özel diyebiliriz. Yani kişiye özel programlama ve sonrasında da o süreçle birlikte sonuca doğru ilerliyoruz.
Güzel yaş alıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için Burcu Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Çok keyifliydi benim için de.